Arkadaşlar merhaba. altı Temmuz iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Bu videoda anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi arkadaşlar bedelli sermaye artırımı onaylanan bir şirketten bahsedeceğim. Bir haber aktaracağım sizlere. Formet Metal ve Cam Sanayi A Ş'nin S P K'ya yapmış olduğu bedelli sermaye artırım başvurusu onaylandı. Bundan sonraki süreçte bu şirkete yatırım yapanlar dikkat etmesi gerekiyor. Şu anda size aktaracağım bu haber sadece bir onay haberi. Rüçhan hak kullanım oranı yüzde yüz, rüçhan hak kullanım tutarı da iki yüz altmış dokuz milyon T L. Şirket S P K'ya on yedi Mart iki bin yirmi üç tarihinde başvurmuştu. S P K'da bu başvuruyu beş Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde onayladı arkadaşlar. Ve S P K bülteninde bu haber paylaşıldı. Şimdi bundan sonraki süreçte bu rüçhan hakkı kullandırma tarihi açıklanacak. O haberi takip edeceğiz. O haber açıklandıktan sonra bu hisseyi elinde bulunduranlarda şu FORMT yanında R yazan rüçhan kuponları hesabınızda göreceksiniz. Bedelli süreci başladığında bedelli sermaye artırımına katılmak isteyen arkadaşlar ya talimat verip bu rüçhan kuponlarını satın alacaklar ya da rüçhan kuponlarını satmalısınız arkadaşlar. Herhangi bir işlem yapmazsanız rüçhan kuponlarınız silinir. Bununla alakalı detaylı bir video kanala yüklemiştim. Şurada arkadaşlar bakayım bedelli yazdığımda çıkar mı? Bedelli sermaye artırımına katılmalı mısın? Nasıl katılırsın? on beş Haziran'da paylaştım. Bu videoyu şu anda çektiğim videonun sonuna yerleştireceğim. Linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Bedelli sermaye artırımına katılmalı mısınız? Yoksa katılmamalı mısınız? Hangisi sizler için mantıklı? Bedelliye nasıl katılırsınız? O videoda anlattım. O videoyu isterseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Formet Metal Cam Sanayi ile ilgili bu haber ne zaman paylaşılmış? Bugün saat sekiz elli beşte KAP'ta paylaşılmış. Formet'in bir bakalım arkadaşlar Formet'in grafiğine. Bu haber sonrası şu anda hisse üç buçuk T L'de yüzde sıfır nokta yirmi dokuz yükselişte. E, şurada yedi Mart'tan beri hisse yükseliyor. Bayağı bir gitmiş. yedi Mart'tan beri, yedi Mart iki bin yirmi ikiden itibaren hisse, bu haftalık grafik açık. E, dört yüz seksen üç günde hisse yüzde iki yüz seksen üç oranında yükselmiş. Günlük grafiğe bir bakalım. Şu anda geldiği seviyeler biraz kritik seviyeler. Şöyle görüyorsunuz. Bu seviyeler geçmişte geçemediği seviyeler. Tarih ne zaman? yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi tarihinde şu anda bulunduğu üç elliyi hisse geçememiş. Buradan sert bir düşüş yapmış. Büyük bir çanak oluşturmuş. Kaç gün geçmiş o günden itibaren? Şöyle bir bakalım.
dokuz yüz seksen dört gün önceki seviyelerine daha yeni gelmiş arkadaşlar. Evet, Formet Metal'le ilgili şu anda son durum bu. Yakın tarihli de on beş Şubat iki bin yirmi üçten beri hisse yükseliyor. on beş Şubat'tan beri son yüz kırk iki günde hisseyi yüzde yüz yirmi dört oranında yükseltmişler. Formet'in bir bilanço sonuçlarına bakalım. Nasıl bilanço açıklamış bu şirket? Formet Metal. Bugün sizlerle güzel haberler paylaştım. Paylaşmaya devam ediyorum. Kanala yüklediğim en son videoları videoların açıklama kısımlarındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Güzel haberler paylaşıldı. Yeni fabrika yatırımları var. Sizlerle paylaştığım iki hafta önce paylaştığım bir hisse var. O hissede şu anda yüzde otuz üçlük bir yükselme var. Formet Metal'in de bilançosu yıllıkta üç yüz on altı milyon satış yapmış. Bir yılda otuz beş milyon FAVÖK üretmiş. Yıllıkta karı yok. Eksi üç nokta iki milyon zarar var. Net işletme sermayesi seksen sekiz milyon, öz kaynak dört yüz yirmi dört milyon. Geçen yıl öz kaynaklar iki yüz yirmi dokuz milyonmuş. İki kata yakın öz kaynaklarını artırmış ama yıllıkta karı yok. Çeyreklik bazda da en son iki nokta iki milyon kar. Ondan önceki bilançoda dokuz nokta dört milyon. Yani karı, kar kısmı çok iyi değil. Satışlarını artırıyor. FAVÖK fena değil. Öz kaynak artışı da güzel. Ama kar olayı biraz düşük. Yani son iki bilançodur düşük bir kar açıklıyor. Ödenmiş sermaye iki yüz altmış dokuz milyon T L. Piyasa değeri defter değeri oranı şu anda iki yirmi bir ve bu firmanın bedelli sermaye artırım başvurusu da onaylanmış. Mevcut sermaye iki yüz altmış dokuz milyon, ulaşılacak sermaye de beş yüz otuz sekiz milyon T L olacak arkadaşlar. Şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.